Dondurulmuş mısır pişirmek için şu adımları izlemek gerekmektedir. bir. Malzemelerin hazırlanması. Dondurulmuş mısır, su ve isteğe bağlı olarak tuz temin edilmelidir. iki. Su hazırlığı. Tencereye su konulup kaynamaya bırakılmalıdır. Su miktarı mısırın üzerine geçecek kadar olmalıdır. üç. Mısırın eklenmesi. Su kaynadıktan sonra dondurulmuş mısır tencereye eklenmelidir. Dondurulmuş mısırın doğrudan kaynar suya eklenmesi daha etkili sonuçlar verir. dört. Haşlama süresi. Dondurulmuş mısır genellikle dört altı dakika arasında haşlanır. Haşlanma süresi mısırın dondurma işlemi sırasında ne kadar süre beklediğine ve mısırın türüne bağlı olarak değişebilir. beş. Mısırın süzülmesi. Haşlama süresi tamamlandıktan sonra mısır tencereden alınıp süzgeç yardımıyla süzülmelidir. Pişirilen dondurulmuş mısır salatalara eklenebilir, atıştırmalık olarak tüketilebilir, çorbalarda kullanılabilir veya yan yemek olarak servis edilebilir.